bundan kazanıyoruz. Bizim ekmeğimizi çalıp götürüyorlar ya. araç buradaydı işte. Daha önce de Çamlan aracım buradaydı. Üzerinde akülü engelli aracım vardı. Sağ olsunlar polis arkadaşlar bulmuştu. Yine geldi, dadandı. Bu sefer sağlam kilit taktım. Onu da kesip götürmüşler. Ya ilginç yani ya. Bu kadar olmaz ya vicdan var yani insanlarda şey var bu kadar vicdansızlık olmaz yani. kalındı o şey bayağı yani kes, zor ki zaten burada bir, birkaç dakika uğraşıyor. Çalınmasın diye Uğraştı ama yine geldi yine aldılar anlamadım ki ya. İnşallah bulunur vallahi ya. Zincirde mi almışlar? Yok onu atmış buraya atmış. Şu ağacın dibine atmış. Ne yaptınız? Şey olay yeri inceleme polisleri aldı araç geldikten sonra e, hurdaya sattım ben onu. Hı hı. Onu hurda yapmışlar tamam, yani. Iyiydi. Kullanılmayacak şekildeydi. Ben onu benim baloncı arkadaşıma verdim. Oradan balon şiştirdiğinden düşmeye başladım. ben hurda niyetine verdim. Hurdacıya. Yardım da geldi. Allah razı olsun. O yardımın parasında olduğu gibi balonlara verdim. Oradan hani gelirimiz bu şeyi şu sezonu geçireyim diye düşündüm. Ondan yeni sonra ondan sonra yeni araç aldım. Onu da taksitle aldım. İntaksitini ödedim. Vallahi 45 bin liraya falan aldım. 5 bin lira ve 6 bin lira gibi bir taksiti çıktı. Onu ödedim gitti. Aldılar bugün işte. Çalmışlar sabah. Şeyi kesmişler. Olay yeri incelemeden polis arkadaşlar geldi. Hı hı. Burada ben bağladım hani bir daha bir şey olmasın diye. Yine gelmişler şeyi kesmişler bir seferde ya. Buradaki o kalın, bir zincir, kalın zincir gibi böyle bayağı bir kalın bir şey almıştım yani. Onu bile kesip götürmüşler o ya. Ya bunu polis arkadaşlar diyor ki makasla geziyorlar diyor. Ya da diyor o testleri gibi bir şeyler geziyorlar diyor. Ondan kesiyorlar diyor. Ne? Şikayetçi oldum aldılar götürdüler ee, delil diye aldılar bizim parmak izimizi aldılar. O, o parmak izi çıkarsa hırsızın hı hı. bilgi verecekler. İşte neyin ya neyin? ekmeğim benim ya ben yani bu anlamadım dadandılar ya. Yani bu çok yanlış yani ya. Bu böyle araçları genelde %70 80 engelli adam kullanır zaten. Hı hı. Mecbur olduğu için yürüyemediği için. Yani bunu bu, alıp gidiyorlar bilmem birçok yerde çalınıyor. Anlamadım yani. Allah razı olsun. Geçen sefer e, polislerimiz iki gün içinde bulmuştu. Senin de sayende sağ olasın basın sayesinde. E, yani yine rica ediyoruz, yardım istiyoruz yani. Bunu getirsin ya. Ya bizim yani biz kendi yağımızda kavrulan insanız. bunun hani bir, bir, trilyon değiliz, bir şey değil. Gidiyoruz oradan 300-500 lira günlük alabilirsek alıyoruz, geliyoruz. Borçlarımıza ödüyoruz, geçiyoruz. Yani sadece hani bu, bu yani. borçlarımızı ödemiyoruz ki yani. E, biz benim üç tane çocuk okutuyorum yani. Aracın dahil taksitini ödedim. Aracın dahil taksini ödedim yani bu nasıl ya bu, vicdansızlık? Bu, bu bulunamazsa ne düşünüyorum? Vallahi Taksiyetle bilmiyorum. Devam ya mecbur ödeceğiz şimdi. Banka onu alacak. O bilmez ki banka çalındı mı, ne oldu bilmez yani. İsteniyorum ya getirsinler ya. Ya bilmiyorlar mı buranın engelli insan yaşadıklarını ya? Biliyorsun diğer arkadaşlara da ben bakıyorum yani engelli. Yani vallahi vicdanları varsa getirsinler ya. Allah Allah protesto dedi yani. yani, ya. Kovucuların gibi dedi Nasıl alıyor, nasıl ediyor anlamadım. Bir kitleniyor giderken, gittim onu. Sıralıydım o zaman. Sıralıydım. Aha, ben e, ondan sonra işte buraya park ediyorum. <laughs> ben niye de karadım Bunun da bu böyle akıllı sandalye. Bu bozuluşu acil durmadım. Bana verdi hani dedi ki en azından. Bunları ben, koy dedim. E, <laughs> Hiç görmedim Hiç yani. görmedin mi? Ben bile gördüm gelmiş. ya. Kadın nebi evi falan oralar bile gezdik yani. <laughs> ben göremedim abi. <harbim gülüyor> bir de çiçek alan, bir de çiçek. Ha. <laughs> <Evet. gülüyor> evet. Kim var burada? Deniz abla var mı? <laughs> Sefa Hanım, başka. Ya <laughs> Ali Bey. Sana güzellik yaptı bana. <laughs> Hadi. Hadi gel bu parkta. İyi yapmış ya. Doğru ya.